Şimdi beslenme ile ilgili, daha doğrusu şöyle söyleyeyim, güç sporları ile ilgili herhangi bir yol kat etmek istiyorsanız, vücut geliştirme olabilir, halter olabilir, fitness olabilir, crossfit olabilir, powerlifting olabilir, ne istiyorsanız ama yol kat etmek istiyorsanız beslenme kısmını doğru düzgün çözmek zorundasınız. Ve beslenmeyi çözmenin temelinde ne yazık ki kimsenin hoşuna gitmiyor, özellikle Türkiye'de, ama kayıt etmek ve takip etmek var. Günlük makrolarınızı biliyor olmanız lazım. Makro ne diyeceksiniz? Makro, protein, karbonhidrat ve yağ. Bir gün içerisinde sizin makrolarınız ne? Yani günde kaç gram protein, kaç gram yağ, kaç gram karbonhidrat alıyorsunuz? Bunu e, Fat Secret'tı sanırım uygulama. Bilen biri yazabilir belki yorum olarak aşağıya. Türkçe uygulamadır. Başka uygulamalar da var. Kaydedeceksiniz ve bakacaksınız. Ne yediğinizi biliyorsanız ancak yemenizi değiştirebilirsiniz. Ve öğün olarak ne yemeliyiz, ne içmeliyiz? Şöyle söyleyeyim. Önce ilk iş makroları oturtacaksınız. Sizin günde yüz elli gram protein ihtiyacınız var ise ve atıyorum amacınıza göre kilo kazanmak ya da kaybetmek ya da korumak ya da güç kazanmak, ona göre bir makro çıkaracaksınız. Diyeceksiniz ki günde yüz elli gram protein, yüz gram karbonhidrat, yüz gram yağ yiyeceğim. Ve buna uymanız lazım üç aşağı beş yukarı. Bunun için de takip etmeniz lazım. Öğünler, yani önce ne yedin sonra ne yedin, bunlar çok da öncelikli değil. Eğer siz bir gün içerisinde yemeniz gereken yemeği yiyemiyorsanız öğünleri nasıl dağıttığınızın çok bir önemi yok. Bunu yapmadan da açıkçası soru sorabilirsiniz tabii ki beslenmeyle ilgili ama benim size vereceğim bir diyet listesi, bir yemek listesi olamaz. Birincisi, günlük protein ihtiyacınızı belirleyen şey yağsız kütleniz, lean body mass'iniz. Yani bunu bileceksiniz ki ne kadar vücudun beslemen gereken vücut ne? Buna göre günlük protein ihtiyacın çıkacak. Günlük kalori ihtiyacın çıkacak. Ve amacına göre tabii ki. Kilo vermek istiyorsan daha az, kilo almak istiyorsan daha çok bir şey çıkarmamız lazım. Yani bunu nasıl yapacağız? Bu bilgi lazım. Şunu söyleyeyim. Ben ağırlık çalışmaya bin dokuz yüz seksen sekizde başladım. kırk beş yaşındayım. Yani on altı yaşındayken başladım. Ve bilgi hiç yoktu. Yani İngilizce bir takım kitaplar, yurt dışından edindiğim zar zor Muscle and Fitness dergileri, bunlarla yürüyordu. Şimdi internet var.
Eskiden sadece yabancı dildeydi, artık Türkçe bir sürü kaynak var. Yani bilgi güçtür, öyle söyleyeyim. Bilgi en büyük güçtür. Ee, biliyorsanız, öğreniyorsanız bir şeyi yol kat edersiniz.